Felsefe tarihi notlarına hoş geldiniz. Evet, bugün masamızda Jeremy Bentham var.
Hadi bakalım.
Kimmiş bu Jeremy Bentham? Neden önemliymiş? Yine böyle büyük büyük laflar eden, anlaşılmaz bir filozof mu sadece?
Hiç de değil. Aslında felsefe tarihindeki en pratik, en somut adamlardan biri diyebiliriz. Yararcılık akımının kurucusu. Yani bir eylemin doğruluğunu sağladığı faydaya göre ölçen felsefenin babası.
Fayda mı? Yani bana ne yararı var felsefesi mi bu? Bayağı bencilce duruyor.
Tam olarak o noktadan başlıyor zaten. Ama sonra çok ilginç yerlere varıyor. Şey düşün, endüstri devrimi sonrası İngiltere'deyiz, kişisel tatminin, mutluluğun öne çıktığı bir dönemde çıkıyor bu fikirler. Bentham sadece bir filozof değil, aynı zamanda bir hukukçu ve reformist. Onun en büyük derdi ahlakı, hukuku ve siyaseti bilimsel hale getirmek.
Bir dakika, ahlak nasıl bilimsel olabilir ki? İyilik, kötülük formülle mi hesaplanacakmış?
Tam olarak bunu yapmaya çalışıyor. Ciddiyim. Ona göre her şeyin niceliksel olarak ölçebiliriz. Doğa bilimlerindeki o deneysel yöntemi alıp ahlaki bilimlere uygulamakla övünüyor.
Vay be! Peki bu bilimsel adamın dine bakışı nasıl? Onu da mı ölçüp biçmiş?
Hem de nasıl? Dinin o metafiziksel ya da duygusal tarafıyla hiç ilgilenmiyor. Sadece yararına bakıyor ve ona göre din sadece yararsız değil, aynı zamanda zararlı.
Oo, bayağı sert girmiş. Neden zararlıymış peki?
Çünkü diyor ki inanmayanlara düşmanlık yaratıyor. Rahiplere boşuna para yediriyor ve aklı aşağılayıp hurafeleri yayıyor. Hatta rahipler için Ali Cengiz oyunları ordusu ve insan iktidarı ve hilesi safı gibi ifadeler kullanıyor.
Ali Cengiz oyunları ordusu mu? İnanılır gibi değil.
Bentham'ın tüm felsefesi çok basit bir insan tanımına dayanıyor. Ona göre insan, doğası gereği kendi çıkarını düşünen rasyonel bir varlık. Psikolojik egoizm yani.
Yani hepimiz özünde benciliz. Bunu mu diyor? Toplum ne olacak, cemaat falan?
İşte ona göre toplum ya da cemaat dediğimiz şey bir kurgudan ibaret. Gerçek olan tek şey bir atom gibi tek başına duran bireydir. Başkalarıyla ilişkilerimiz özsel değil yani.
Adam resmen insanı yalnızlaştırmış. Peki bu bencil atomlar nasıl ahlaklı davranacak? Herkes kendi çıkarına koşarsa kaos çıkmaz mı?
İşte kilit noktaya geldik. Ahlakın temelini de insan doğasına dayandırıyor. Şöyle diyor. Doğa insanı iki hükmedici efendinin yönetimine vermiştir. Acı ve haz.
İki efendi mi?
Ne yani, köle miyiz biz bu duygulara?
Ona göre evet, ne yapacağımızı, ne yapmayacağımızı, her düşüncemizi bu ikisi belirler. Bu psikolojik bir gerçek, buradan da ahlaki bir sonuca varıyor. Haz biricik iyidir, acı da biricik kötüdür. Bitti. Bu kadar.
Çok basit değil mi bu? Yani lezzetli bir yemek yemekle birine yardım etmenin hazzı aynı şey mi olabilir? Arada hiç mi fark yok?
Bentham için nitelik farkı yok. Sadece nicelik, yani miktar farkı var. Zaten en çok bu yüzden eleştiriliyor. Hazlar arasında yüksek, aşağı diye bir ayrım yapmıyor. Bilye oynamakla kitap okumak eğer aynı miktarda haz veriyorsa eşit derecede iyidir onun için.
Bilye oynamakla kitap okumak aynı mı? Pes. Peki bu kadar bireyci ve bencil bir yapıdan nasıl toplumun iyiliğine geleceğiz? Herkes kendi hazzının peşindeyse kim takar başkasını?
İki çözüm öneriyor. Birincisi eğitim. İnsanlar eğitimle kendi mutluluklarının aslında başkalarının mutluluğunu da içerdiğini anlayabilirler, diyor. İkincisi de, ki bu daha önemli, kurumsal düzenlemeler.
Evet, geldik meşhur lafa herhalde.
Aynen öyle. Buradan yarar ilkesine geçiyor. Bir eylem mümkün en yüksek sayıda insanın en büyük mutluluğunu sağlıyorsa ahlaken doğrudur.
Tamam da bu en büyük mutluluğu nasıl ölçeceğiz? Mutluluk dediğin şeyin metresi, kilosu mu var? Herkesinki farklı değil mi?
İşte Bentham'a göre var. Buna haz kalkülü ya da faydacı hesaplama diyor. Bir hazın veya acının değerini ölçmek için tam 7 tane kriter belirlemiş.
7 tane mi? Adam resmen hayatı Excel tablosuna çevirmiş. Nedir bu kriterler? Say bakalım, merak ettim.
Sayıyorum: 1. Yoğunluğu, 2. Süresi, 3. Kesinliği, 4. Yakınlığı veya uzaklığı. Bunlar eylemin direkt kendisiyle ilgili. Sonra 5. Doğurganlığı, yani başka hazları tetikleme ihtimali var mı? 6. Saflığı, yani ardından bir acı gelmeme ihtimali ve en sonunda da 7. Kapsamı, yani eylemden etkilenen insan sayısı.
İnanılır gibi değil. Bir örnekle anlatsana şunu, aklım almıyor.
Tabii. Şöyle düşün. Evde tek başına kitap okumak sana 10 birim haz veriyor diyelim. Ama canı sıkılan oğlunu maça götürürsen, bu eylem daha çok kişiyi, yani oğlunu, onun mutluluğundan keyif alan seni ve belki eşini etkileyeceği için kapsam kriterine göre daha fazla toplam haz yaratır. Dolayısıyla maça gitmek ahlaken daha doğru eylem olur.
Anladım. Bu kadar hesap kitap yapan adam devlete nasıl bakıyor peki? O da toplum sözleşmesi falan diyor mu?
Hayır. Toplum sözleşmesi ve doğal haklar gibi kavramlara şiddetle karşı çıkıyor. Bunların hepsi kurgu diyor.
Neden karşı çıkıyor? Herkesin doğuştan hakkı olması kötü bir şey mi ki?
Olanla olması gerekeni karıştırdığını söylüyor.
Yani insanların doğuştan eşit hakları olsaydı devrime falan gerek kalmazdı zaten diyor. Ayrıca doğal haklar devleti işlemez hale getirir. Düşünsene, devlet vergi alamaz, ceza veremezse nasıl yönetecek?
Mantıklı. E peki, o zaman temel soru şu: yurttaş devlete niçin itaat etmeli?
Cevabı çok net. Çünkü itaat etmek, itaatsizlikten çok daha fazla genel mutluluk yaratır. Bütün mesele yine fayda. Devlet, bireylerin mutluluğu ve refahı için var olan insani bir icattır. Öyle kutsal bir varlık falan değildir.
Bugünkü sohbetimizin sonuna geldik. Bentham bu bölümde de sözünü ettiğimiz üzere bir faydacıdır. Yani olabilecek en fazla faydanın mutluluk getireceğini düşünür. Bu yüzden cesedini de faydalı bir şekilde kullanmak ister. Tıp ve sanata yararlı olmasının yanında Bentham, heykel yerine kullanılması için ve bunun yanında insanlar doğrudan iyi korunmuş cesedin kendisini görürse ölümün halk üzerindeki korkulu yanı azaltılmış olur diyerek ölüm döşesindeyken ayrıntılı talimatlar verir. Hatta kafasının mumyalanmasını ister. Bu isteği yerine getirilir ve halen University College London'da sergilenmektedir. Bu bölümün kapak resminde de üniversiteden bu görüntüyü kullandık. Sonraki programda John Stuart Mill'den bahsedeceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.